Evet, yan sanayi ve orijinal videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu gördüğünüz,
Orijinal.
şurada markasını gizleyelim.
Markası yok üstünde.
Var.
Ha, var mı? Var.
Gördüm. Şimdi arkadaşlar bu da sineklik teli köşesi ne diye geçiyor usta bu?
Pabuç.
Pabuç diye geçiyor. Yani sineklik teli pencerelerin, kapıların sineklik telinin köşeleri plastik. Bu da plastik. Bu da plastik. Zaten elinize aldığınız an farkı hissediyorsunuz. Siz ustaya deseniz ki Heh.
Yan sanayi. Orijinal.
Evet bakın. Orijinal. Orijinal yan sanayi, yan sanayi. İşte ustadan siz şimdi bana fiyat çıkar derseniz usta size iki türlü fiyat çıkarır. Yan sanayi fiyatı, orijinal fiyatı çıkarır. Bu kaç sene gider usta?
En az 10 yıl.
Bu en az 10 yıl. Bu da
Bir sezon zor.
bir size o kadar kısa mı?
Güneş çok alıyorsa gidiyor.
Evet, çok güneş görüyorsa o zaman demek ki bir yıl 10 yıl. O zaman zaten iki katını öde, 10 yıl dursun. Niye uğraşacaksın ki? 10 yıl elini cebine atmayacaksın.
Aynen.
Sineklerden korunacaksın. Hele bir de yüksek katlardaysan usta onu değiştirmez de.
Hı. Yine yan sanayi orijinal.
Evet bakın. Yan sanayi zaten durduğu yerde gitmiş bu. <laughs> Daha güneş görmeden durduğu yerde gitmiş. Bu da orijinal, bakın ne kadar belli zaten.
Biri kauçuktan, biri de plastikten.
Plastikten. Bu kauçuk değil mi?
Hayır, öteki kauçuk. Endeki plastik karıştırma var içinde.
Ondan sert.
O yüzden sert.
Koptum diyor zaten. Koptum kopacağım diyor yani. Bakın. Zaten yumuşak kalite belli oluyor. Ya elinize aldığınızda kaliteli hemen belli oluyor zaten. Bir de aklınızda olsun. Kalitesizlerde her zaman marka yok.
Aynen.
Marka yok.
Merdiven altı oluyor.
Merdiven altı oluyor. Hatta ben şimdi şuradan şöyle bir bakayım size göstermeden markasına. Bakın markası hemen tak orada yazıyor zaten. Demek ki kaliteli yapan adam hemen markasını yazıyor. Bunu yazmamış.
Var mı? Kodu vardır. Yazması gerek yok. Aynı firmanın malı.
Kod mu?
Kodu var içinde. Büyük marka var mı? Üstüne yazıyor.
Paketin üzerinde yazıyor markalar. İşte. Zaten hep derler ya TSE belgeli olsun diye aldığınız şey. Gerçi bunlar TSE belgesi yazmıyor da.
Paketlerine var onların.
Ha, paketlerin üzerinde TSE belgesi yazıyor. Türk Standartları Enstitüsü'ne uygun. Ne alırsanız alın, bir kere alın, iyisini alın.
Aynen.
Ustam var mı diyeceğim bir şey başka?
Yok, kendine iyi bak. Hoşça kal arkadaşlar.
Arkadaşlar hoşça kalın. İyi günler.